Evet.
Devam edelim.
Şimdi biraz önce Kemal'le tanıştık zaten.
Evet.
Afiyet olsun Kemal.
Sağ ol.
Şu anda ailenle berabersin.
Evet.
He, baban, annen, ablan. Afiyet olsun hepinize.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi biz e, Ufuk Pansiyon'a geldik. Bu aileyle tanıştık. Bu ailenin tatlı dili ve güler yüzünden çok memnun kaldık ve burada konaklamaya karar verdik. Evet, aile Hasan Bey, aile reisi. E, yenge sağ olsun tatlı dili güler yüzüyle çok sıcakkanlı bir insan.
Teşekkür ederim.
E, küçük kardeşimiz bizim e, çok candan, çok sevimli, çok cana yakın. Zaten ailenin sevimliliği yetiyor. Ufuk Pansiyon tam şu e, mağara, taş mağaralar mı burası?
Evet, kaya.
Evet.
Onun, onun dibinde şirin, güzel yeşillikler içerisinde bir pansiyon. Evet, sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? İstersen sen söyle.
Vallahi ne söyleyeyim, çok güzel bir yer.
Var.
Yemyeşil.
Evet. Biz, biz de çok beğendik.
Yani çok güzel. Hı hı.
Yenge, eline sağlık her şey için çok teşekkür ederiz. Sağ olun siz.
Sağ olun.
Bir şey söyler misiniz misafirlerinize?
Vallahi her zaman bekleriz gelmek isteyenleri. Çok güzel bir yer.
Tamam. Siz Hasan Bey?
Ee, biz de aynı güzel bir yer olduğuna inanıyoruz. Gelen misafirlerimize elimizden gelen e, hürmeti, yani sevgiyle, saygıyla, yani çaba gösteriyoruz.
Çabayı gösteriyoruz.
Bilmiyoruz ne kadar başarılıyız.
Evet, belli be, tabii oluyor ve biz buna şahidiz zaten.
Ya bu, yani teşekkür ederiz. Göreceğiz artık, bilmiyoruz yani.
Tabii tabii. Evet Kemal.
Ben de diyeceğimi dedim artık.
Dedi artık iyice.
Heh, evet. Çok güzel.
Daha önce konuşmuştum ben.
Evet, en son en son sözü buradaki söylüyor. Gel. Ve ismi Çirkin. Çirkin.
Çirkin bak oraya bak.
<laughs>
Gel.
Evet, saklanıyor, kuyruğunu titretiyor. Peki, çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de memnun olduk.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.